Her şeyden önce çok güzel bir maç oldu. Ee, bu taraftarla, e, Malmö'nün taraftarını çok iyi biliyoruz gerçekten de. Onlarla beraber takımı da bütünleşince biz baskı yedik ve ama o baskıyı tabii ki kaldırmamız gerekiyordu maalesef. Ee, kötü goller yedik. Ee, özellikle de e, maçın başlarında bayağı bir sıkıntılar yaşadık ama sonra düzelmeye başladık. Güzel de bir golümüzü de bulduk. Ama ondan sonraki yediğimiz gol, çok kısa sürede yediğimiz gol bizim için tabii ki sıkıntı oldu ama yine de biz e, ikinci yarıya iki birlik e, skor önemli değil. Her zaman telafi edilebilir. Ama işte yediğimiz üçüncü gol e, kötü oldu ama iyi oynamaya başladık ondan sonra. Güzel de pozisyonlar yakaladık. Maalesef son vuruşları, son şeyleri değerlendiremedik. <clears throat> Şimdi ikinci maç. Bu ilk yarısı bitti maçın. İkinci yarısı da Türkiye'de olacak. Biz Türk olarak, vatandaşı olarak, Türk vatandaşı, Türk futbolcusu, Türk teknik direktörü olarak bize önce gelen takım ne olursa olsun geldiği zaman teknik direktörünün yanına gideriz. Kendisine başarılar dileriz. Ama bizde maalesef burada hiçbir arkadaşımız dahi gelip bizde bir şöyle başarılar dileyecek, hoş geldiniz diyecek bir şeyde bulunmadılar. Sağ olsunlar, teşekkür ederiz. Ama biz orada geldiklerinde tabii ki biz onlara hoş geldin diyeceğiz, başarılar dileyeceğiz ama maç buradaki gibi olmayacak. Çok farklı olacak. Kolay kolay da elenmeyeceğiz. Daha değişik, daha güzel bir maç olacak. Bizim çok eksiğimiz var. Yapacağımız transferlerimiz var. Ama bu maçı kaybettik demiyorum ben. Daha maç bitmedi. Maçın ilk yarısı bitti. İkinci yarısını Sivas'ta bambaşka bir şekilde göreceksiniz. Bambaşka bir şekilde oynamak için bütün gayretimizi göstereceğiz. Her türlü riske de gireceğiz. Saygıyla, sevgiyle de onları karşılayacağız. İnşallah turu geçen takım da biz olacağız.
Şöyle Malmö'ye geldiğinizde kimse hoş geldin demedi mi size?
Hayır.
No, nobody.
He wasn't satisfied with that. In what way?
Bunda çok bunda ciddi miydiniz?
Efendim?
Bunda ciddi misiniz bu dediğinizde?
Kesinlikle.
Absolutely, I'm serious.
Ben Malmö'ye karşı çok oynamış bir insanım. Ben futbolcu olarak oynadım hem de antrenör olarak oynadım.
In the past, I played lots of times against Malmö, uh, both as player and as coach too.
Tamam mı? Yani ben böyle bir biz maç bu. Biz de kazanabiliriz, onlar da kazanabilir.
Mm-hmm. This is a match. We can win, we can lose. The opponent team can win or can lose.
Futbol bu neticede ama e, yani iki tane teknik direktörün yan yana gelip birbirine başarılar dilemesi kadar güzel bir şey yok.
This is football in the end. But but two coaches normally, uh, it will be better to come together and wish between each other a good luck.
Yani bu önemli değil. Yani biz elenebiliriz, onlar bizi eleyebilir ama böyle bir şey olmaması gerekiyor.
You know, it is not important who gets eliminated. One can win, the other can lose. But this is not.
Ama biz orada onları karşılayacağız, hoş geldin diyeceğiz.
Uh, it shouldn't have happened.
Her türlü her türlü ne gerekiyorsa yapacağız onlara.
But when Malmö team comes, we are going to welcome them. Uh, we will show our respect and we will behave accordingly.
Ama maç maç çok farklı olacak. Daha maçın ilk yarısı bitiyor şu anda yani.
Uh, and the match will be different. Now uh, the first match has been played and the next match is about to be played.
Hiç belli olmaz. Benim takımım doksan dakikada beş altı tane pozisyona girer yani.
And my team can and
Yo, benim için önemli değil. Ben sadece şey için dedim ben.
Teknik direktörler arası dedim. Malmö'yü niye katayım? Malmö'yle bir alakası yok onun.
No, it is it is about the coach. It is not about Malmö team.
Malmö'yle bir alakası yok yani.
It is not about Malmö club.
Ya tabii ki şimdi e, en büyük şans Malmö'nün oldu şu anda. Ama bitmiş değil. Bana göre ilk yarı bitmiştir. E, Maçın ikinci yarısı da Sivas'ta oynanacaktır. Demin de söylediğim gibi benim takımım bu değil. Benim takımımda oyuncularımız var. Oyun, oyun, oynatacak oyuncularımız var. Ee, ve e, bu oynadığımız oyunun yüzde yüz çok üstüne çıkacağız. Kesinlikle yani üstüne çıkacağız. Kazanmak için ne gerekiyorsa yapacağız yani. Tabii tabii ben Malmö'yü çok beğeniyordum.
Güzel bir oyun ortaya koydu mu?
Beğendim yani. Gerçekten çok kaliteli oyunculara sahipler. Ee, mükemmel şekilde de e, takım oyunu oynuyorlar. Ve taraftarları da müthiş bir taraftara sahipler. Beraber bütünleştikleri zaman e, ortaya çok güzel şeyler çıkıyorlar. Gerçekten çok tehlikeli, her an oyunu kaderini değiştirecek oyuncular var. Kaliteli bir takım. Çok kaliteli bir takım. E, gayet normal yani, İsveç'te çok Türk var yani, normal yani. Hepsi de Sivas'ta olacak değil yani. Galatasaray, Fener'i, Beşiktaş, Trabzon'u tutan da oluyor yani, şey değil yani.
Yeah, normally when you look, it is normal because
Onlar gayet normal yani. Ama buraya bir Türk takımı geldiği için her yerden gelmişlerdir yani.